Bugün öğlen saatlerine doğru oğlum Ömer Özen, ellerinizden öper, beni aradı. Baba dedi, biliyor musun dedi, bir şey duydum dedi ama böyle çok titreyen bir sesle, çok üzüntülü bir sesle, baba dedi sokak köpeklerini toplayıp dedi uyutacaklarmış dedi. O kadar üzgün bir konuşması vardı ki, oğlum dedim dur. Baba dedi öyle duydum dedi, internette dedi böyle şeyler dönüyor dedi. Gerçekten dedi bu doğru mu dedi. Bununla ilgili dedi her şeyle ilgili haber yapıyorsun. Bununla yapacak mısın dedi. Oğlum dedim yaparım tabii, söylerim tabii. İşte söylüyorum. Bir yasa tasarısı var. O yasa tasarısını hazırlayanların elini varsa vicdanlarına koyarak şu fotoğrafa iyice bakmasını istiyorum. Ya çocukları perişan ettiniz. Buradan bütün pedagoglara sesleniyorum. Aile ve Sosyal Bakanlığı'na sesleniyorum. Bakana da bakmayana da sesleniyorum. Ya arkadaş, çocuklar artık internet çağı. Çocuklar aynı sizin bizim gibi internette haberlere ulaşabiliyor. Bu da ayrı bir sorun zaten de. Çocukları üzdünüz. Şu anda ülkedeki çocuklar sokak hayvanlarının uyutulacağını ve öldürüleceğini sanıyor. Çocuklar böyle bir kaosun içine soktun. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Biz yetişkiniz. Biz bir şekilde bunun üstesinden gelebiliriz. Zaten yaptırmayız da. Zaten yapılmasın da. Neymiş efendim? Allah'ın sessiz kullarını uyutacağız diye yasa tasarısını hazırlayanlar. Ey, ey sizlere sesleniyorum. Bizim çocuklarımızın psikolojisini perişan ettiniz. Sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu? Hı? Ceylan derisi koltuklarda oturup da o göbeklerinizi kaşıya kaşıya oturduğunuz yerden aldığınız karar bu mu? Ya siz aldığınız maaşı hak etmiyorsunuz ya. Biraz çalışın çalışın. Çıkın. seksen bir ilde anketler yapın. Çıkın dolaşın. Sokak hayvanlarıyla insanları nasıl bir arada tutabiliriz? Onlar bu dünyayı nasıl paylaşabilirler? Sokakları, caddeleri nasıl paylaşabilirler? Bunları araştırın ya. Ben buradan soruyorum. seksen bir ilin kaçında eli ayağı düzgün hayvan barınağı var? Rehabilitasyon merkezi var. Siz bunları araştırın ilk önce. Yapmayın. Zihnen çocuklarımızı perperişan ettiniz. Acil olarak bunun böyle olmadığının bu çocuklara müjdesini vermek zorundasınız. Benim çocuğumun psikolojisini, bu ülkenin çocuklarının psikolojisini böyle alt üst etmeye kimsenin hakkı yok. Eğer bir yerde çocukların psikolojisi alt üst ediliyorsa vallahi aldığınız para size haram olsun. Bir an önce gerekli adımlar atılsın. Bu yasa tasarısı denilen, tasarlanmadan tasarlanmaya çalışılan bu yasadan bir an önce vazgeçilsin ve insanoğluyla o can dostlarının bir arada nasıl yaşarız hep birlikte bunun çözümlerini bulacağız. Sadece devletten değil, sadece belediyeden değil. Ben buradan vatandaşlara da seslenmek istiyorum. Kimse oturduğu yerden klavişörlük yapmasın. Gidin orada barınak var. Herkes birer tane can dostu alsa zaten ortada sorun kalmaz. Köpekler toplansın demesi kolay. Biz bunun haberini yaparken yapması kolay. Da çözüm bu değil. Sorun sende, bende.
Sen sahip çıkmazsan o barınaktaki canlara, o sokaktaki köpeklere birileri de gelir vicdan muhasebesi yapmadan o köpekleri uyutmaya çalışır. Oldu mu şimdi? Senin hiç mi sorumluluğun yok? Senin bu yasa tasarısından hiç mi sorumluluğun yok? Var. Hepimizin sorumluluğu var. Öğreneceğiz arkadaş. Öğreneceğiz. Öyle oturduğumuz yerden şakır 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 klavyeşörlük yaparak, eleştirerek olmaz. Biz de eleştiriyoruz. Ama bunun doğru bir çözüm olmadığını da söylüyoruz. Biz varız. Projeleri birlikte geliştirelim. Bu can dostlarıyla bu dünyayı birlikte paylaşalım. Çünkü biz onların sokaklarında, yani evlerinde misafiriz. O yüzden gereği yapılmalı.